Hepinize saygılar, sevgiler. Evet, Survivor iki bin yirmi beş dün akşam ikinci gün olarak e, oynandı. Yine kazanan e, All Star kırmızı takım oldu. Mavi takım e, ilk günden değişen bir şey yok. Evet, elimde birkaç not var. Hayali sükutlar var. Beklentiyi karşılamayan bir yarışma performansı var. Ama e, bir e, sonda, en sonda bugünün fragmanı olan görüntüye geldik. Neler gördük gerçekten. Acun da bazı şeylerin farkında. Yarışma, girizgah baktığımızda ilk gün, dün akşam ikinci gün e, tamamen e, hayali sükut olarak görüyorum. Şimdi burada e, mavi takıma bakıyorum. Gerçekten e, yani kendi kendilerine konuşuyorlar. Oho, ne zaman geldiniz, ne zaman gruplaştınız, ne zaman parkurları yaptınız, kimin performansı, kimin ne oldu? O abi hiçbir şey. Bunlar tamamen e, goy goy niyetine gelmişler. Orada birbirimizi eleştirelim, birbirimizin kuyusunu kazalım, biri onun arkasından konuşsun. Dedikoduya malzeme gelmiş. Yani bu iş Survivor'dan çıkmış. İnşallah e, Acun bu duruma müdahale eder. Yoksa ben şuradan söylüyorum sevgili Acun Ilıcalı, bu mavi takımdaki yarışmacıları Allah aşkına nereden buldun? E, bir yerde bir okul müsameresi mi vardı? Bir e, şey vardı, kep atma töreninden mi, bir üniversiteden mi yakaladın, getirdin? Yani orada illa sporcu olacak diye milli takımlarda orada koşmuş, orada bu yapmış da illa bir şey olacak diye getirmek zorunda değilsin. Ya harbiden mavi takımı da kırmızı takımı da böyle e, isimsiz no name kişilerden yap getir. E, çürük elma çürük elmayla çarpışsın ama karşısına koymuşsun bir All Star, oranın müdavimleri, oranın yaşlı kurtları denecek kadroyu kurmuşsun. Karşısında ne parkur bilen, ne strateji bilen, ne arkadaşlık bilen, ne bench'te bir e, destek konusunu bilen, tamamen gereksiz pazarlıklarla dolu insanları oraya doldurmuşsun sevgili Acun Ilıcalı. O yüzden ha, baktığımda gerçekten daha ilk günden orada Tuğba denen bir egolu elebaşı görüyorum. Gerçekten yüzüne baktığında, bakışlarına, konuşmasına baktığında tamamen e, ben öyle görüyorum. Bir işten pazarlık, bir otorite kurma, bir liderlik yapma falan filan. Fiş mekan tırt zaten e, yarışmaya çıkıldığında da, dokunulmazlık yarışmasına çıkıldığında da bir cacık da yapmadı. Dün dokunulmazlık on ikiye üç, şey önceki gün, ilk gün, dün de on ikiye dört. Bu böyle gitmez. Acun buna mutlaka müdahale edecektir derken bir de baktık ki ne oldu? Konseyde e, Alme, e, Ale, Almeida mı neydi o e, Nagihan'dan hallice bir kadın yarışmacı gülleciymiş. Şu an için onu yarışma dışı tutmuş. Eğer e, burada ben Acun Ilıcalı'yı eleştiriyorum. Niye eleştiriyorum? Eğer ki e, Almeida denen o kız e, sen burada agresif kişiliğiyle ilgili e, bir e, geri tutuyorsan o zaman Nagihan Karadere'ye yıllarca bizi niye e, izletmek zorunda kaldı? Nagihan sanki ondan aşağı bir insan mıydı? Herkesle kavga eden, artistlik yapan, e, abidik gubidik hareketlere giren ama kendini sevdiren bir Nagihan vardı. Sen e, Almeida denen, ismi Almeida mı neydi işte, o fizikli kadını oradaki yarışmacıların söylemine, beşeri ikili münasebetlerdeki gerginliğe dayanarak niye onu yarışma dışı bırakıyorsun? Bu yarışmayı izleyiciler için yapıyorsun. Bir girsin bakalım, izleyiciler belki onu tutan izleyiciler olacaktır. Dobra kızdır. Sözü önde bir kızdır. Arkadan fitne yapmayan bir insandır. Direkt bodozlama önden giren bir kız olabilir. Belki izleyici sevecekti. Niye? Kime göre? Neden o kızı e, yedekler kadrosundan e, dışarı çıkarmışsın? Ben bunu tasvip etmiyorum. Herkesin orada eşit şartlarda o yarışmaya girme hakkı var. Herkes de oraya girdiğinde süt kuzusu gibi olacak diye bir kaide yok. Herkesin bir yoğurt yiyişi farklıdır. Ama dedim ya, orada Tuğba hiç elektrik alamadım, hiç enerji alamadım. Çok itici biri. İkinci bir kişi de orada Dilşah. Dilşah ilk haftalarda dedim ya, buraya tamamen mental olarak hazırlanmışlar. Karşı takıma laf söyleyeyim, gerginlik çıkaralım. Buradan prim kasmanın peşinde bir insanlar ordusu kurmuş oraya Acun Ilıcalı. Ama ne oldu? Yağmurunu paket edince ah, aslan her zaman aslandır muhabbeti iyi bir lafı soktu. Gerçekten gereksiz sivrilmeler, gereksiz söylemler, konseyde söz veriyor. Acun Ilıcalı bir söz veriyor, cevabını veremiyorlar. Çünkü kafada her türlü e, Acun'u dinlemiyorlar ki. Sadece e, gıybet gıybet, bir tane kız geldi yedeklerden e, ana kadroya geçti. Kıza kimse hoş geldin çak bile yapmadı. Bu da işlerinden gözüküyor. Oraya yarışmaya değil tamamen goy goy yapmaya gelmiş boş bir mavi takım görüyorum. Şu an için öyle görüyorum. Daha sonradan e, tabii müdahale edecek bunu prodüksiyon. Ama baktığımda içinde bir de Kaan da var. Fragmanlarda aa, aa diye bağırıyordu. E, bir cacık olmadı. Her şeye zıplıyor. Akıl verdin sen. Sen kickboksçu olabilirsin veyahut da e, dövüş sanatları sporu yapıyor olabilirsin ama bu senin e, matematik olarak, mental olarak e, parkuru iyi analiz edeceğin, iyi yapacağın anlamına gelmiyor. Her sporcu demek her şeyi çok iyi yapabilecek husus değildir. E, Survivor parkurları sporculara dayalı gibi gözükür ama tamamen zeka işidir. Farklı birçok etken vardır. Sadece sporcu olmak yetmez. Orada sporcu olmayıp da orada ne parkurlarda yarışıp hiç kendini yormadan Yarışmanın sonuna gelip yarışmayı kazanan ne insanlar gördük. Her şey sporcu olmakla bitmiyor. E, o mavi takıma işte Merve geldi. E, Sevgi diye bir kız vardı yarışında, yüzemedi. Mavi takım yani çok aramışlar. Gerçekten hiç şu an baktığımızda dün bir e, dün ikinci gün, önceki gün çarşamba bir, perşembe iki, bakalım bu akşam ne olacak ama hiç ağzımızın tadı yok. Ama mutlaka buna yılların e, televizyoncusu, yılların kurdu sevgili Acun Ilıcalı mutlaka mutlak surette müdahale etmesi gerekir ki etti. İlk hamleyi yaptı. İlk hamlede ne oldu? Seda'nın kan davalısı Pınar Saka. Gerçekten haz etmediğim bir insan. Geldiğinde de fragmanda gördük. Uyuz uyuz da konuşup böyle cins cins de gülüyor. Ben e, burada Acun Ilıcalı'yı eleştirdim. Bak bir Nagihan öyle değil. Nagihan kavgası gürültüsü vardır ama Nagihan bu konuda daha edepli geliyor bana. Ee, orada Pınar Saka geldiği gibi, ya fragmanda öyle görüyoruz. Geldiği gibi e, gerçekten uyuz bir konuşma yaptı. Ben uyuz oluyorum çünkü ama Acun'u da eleştiriyorum. Çünkü Seda'ya e, Seda ve Sema kardeşler vardı geçen sene. Orada büyük bir gerginlik çıkardı. Çok gereksiz dedikodular, çirkeflikler yaptı bu Pınar. E, tekrardan e, yani orada Sema'nın olduğu bir takımda, Sema'nın olduğu isim, Sema onun yüzünden yarışmayı bıraktı. Belki diskalifiye oldu diye biliyorum. Yarışmayı bıraktı, kavga etti ve kalkıp da Sema'nın olduğu bir takıma yarışmadan gitmesine sebep olan bir dedikoducuya, gerçekten gıybetçiye diyoruz. Hani öyle gözüküyor yarışmada. E, uyuz oluyorum. Açık ve net ve bu kadını tekrardan oraya Sema'nın olduğu bir takıma getirip huzursuzluk, yani zaten e, bu yarışma tamamen yarışma, performans, e, rekabetin dışında gıybet, kimin eli kimin cebinde, kim kime gıybet yapıyor, kim kimin arkasından konuşuyor, kim kime ahlaksız cümleler söylüyor. Bu seviyeye aldı. Yani Acun her şey, e, her şey bu değil ya sevgili Acun. İnsan da yarışmayı, bu yarışmayı yarışma yapan, bu yarışmayı izleyiciye sevdiren, önceki senelerde her gün reyting birincisi olan Survivor'ın en büyük izleyiciyi cezbeden olayı yarışmadaki performanslar ve rekabetti. Rekabet hakkeza tamamen daha ilk gün olmuş, daha birinci gün, ikinci gün mavi takımda herkes birbirine girmiş, birbirine aksan dedikodu. Önceki senelerde de vardı bu ama eskilere bakın. İlk zamanlar herkes birbirine saygılı tanımaya, herkes bir ekip olarak yürümeye, güzel söylemler, güzel cümleler, saçma sapan gereksiz, boyundan büyük kelimeler kullanıyor. Orada birçok mavi takımı insanları var. Hani en başında da söyledim ya, ilk günde o Dilşah gereksiz, hiç anlam ifade etmeyen, altı tamamen boş e, cümleler kullandı. Ağzının payını da şu an iki gündür de alıyor. Hani diyor insan, nerede o eski gönüllüler? Nerede şimdikiler? Tamamen gazozundan gelmişler. Kondisyon sıfır. Parkuru bitirirken e, revan içindeler. Önceki sene baktığımızda zımba gibi çocuklar vardı. Bakıyorum bu senenin gönüllülerine, fıs tıs, vücut yok, kalıp yok. Orada biz gönüllüler gördüğümüzde eski zamanlara bakın ne insanlar vardı. İzbandut gibi insanlar vardı ya. Yani şeye çıktığında, parkura çıktığında kırıp parçalayacak gibi insanlar vardı. Tamamen böyle su, hani suyunu koymamışın da, yani sulamamışın, ağaç zayıflamış, fide haline gelmiş pısırıktan insanlar. Pısırık derken yanlış anlamayın. Performans olarak söylüyorum. Özel hayatları beni ilgilendirmez. Saygı duyuyorum. Hiç benim onlara söyleyeceğim bir şey yok. Ama güne baktığımızda gerçekten kırmızı takım, e, oranın e, kadrolu elemanları, hani hala aşağı daha orada yarışa girmeyenler var. Şu an sırtlayan zaten e, Batuhan Karacakaya var, e, Sema var, orada Yağmur var. Yani güzel. Bunlar işte Adem daha e, işin içine giremedi. Barış iyi çıktı. Hani hoş ama bunların karşısındaki rakip değil. Yani, yani dişinin kabuğunu doldurmayacak mavi takım kadrosu var orada. Gazel'den boş boş okuyorlar. Boş boş meydan okuyorlar. Meydana bir çıkıyorlar. Tokatı yiyorlar. Geçiyorlar yerlerine. Zaten bench'te kendi yerlerinde takımını düzgün de destek de veremiyorlar. Alışmışlar, öğrenmişler. Tamamen ezbere gelmişler. Tamamen mavi takım şu an taklitçi. Eski senelerin yarışmacılarını taklit ediyorlar. Orada yapamıyor, atamıyor. Kendin bir şey üret ya. Yok mu yeteneğin? Orada yandaki yarışmayı demoralize edeceksen yeni bir şey türet. Sen şu an orada bağırıyorsun. Orada kırmızı takım yarışmacısı oynarken yapamıyor, atamıyor. Ya bunları geç abi, bunlar taklitçilik. O yapamıyor kim bulduysa, atamıyor kim bulduysa helal olsun sana. Orada e, Survivor'ın e, kalıp halinde böyle bir cümlesi oldu. Yapamıyor, atamıyor, koşamıyor falan filan. Bir de e, mavi takıma şöyle gülüyorum. Hala kahkaha atıyorum. Durum böyle bir bir yaptılar dokunulmazda. Hemen bir bir olunca oradan Kaan falan diyor ki hemen işte bir bir olunca oyun bizim diyorlar ya, oyun bizim. Lan daha dur, bir bir yapmışsın, oyun on ikide bitiyor be kardeşim. Bu kadar mı toysunuz? Gülerek izliyoruz. Ha, ilerleyen zamanlarda daha büyük sürprizler gelecek olan yarışmacılar bekliyorum. Daha ikinci günden Pınar Saka'yı Sema'nın yanına getiren Acun Ilıcalı daha neler yapar? Ben bunu tahmin ediyorum ve bekliyorum. Umarım e, bu böyle giderse olmaz. Takımlar mutlaka karışır. Karışırsa ben uyuz oluyorum ama mecbur izleriz.
Ama böyle giderse zaten All Star kırmızı takım hallaç pamuğu gibi mavi takımı paket yapar. Hepsini oradan gönderir. Acun da buna müsaade etmez. Ama dediğimin bir kez daha dönüyorum. Madem yıllarca biz Nagihan Karadere diye birini izledik, o zaman Almeida'yı göndermeyeceksin. Seyirci buna karar verecek. Seyirciden tepki geliyorsa ona göre oyun yarışmacı çıkarırsın. Ama oradaki yarışmacılara yok elektriği tutmamış, yok ona şöyle, o ona böyle söylemiş olmaz. Yarışmacı yarışmacının yarışacağına karar veremez. İzleyici karar verir ya da Acun Ilıcalı karar verir. Bu yanlış bir karardı. Bırak abi izleyiciye. Kız oraya kadar gelmiş. Bileğin hakkıyla yarışsın. Belki geçer ana kadroya girer. Ana kadroya girdiğinde bir yiğit çıkar meydana. Pehlivan gibi. Herkesi alaşağı edebilir. Hiç belli olmaz. Niye biz o insanı izlemeden sen o insanı paket yapıp göndereceksin? Olmaz. Ben buradan tepki koyuyorum. Bekleyip göreceğiz. Henüz daha Survivor istenilen seviyeye, o rekabet ortamına, ben rekabet ortamının yükselmesini istiyorum. Yarışmaların çekişmeli olmasını istiyorum. Milletin orada goy goyunu değil, boş kelimelerini değil, bir şeyi başaramayıp da karşı takıma, karşı insana laf atmalara, kavgalara, gerginliklere değil. Rekabet, mücadele, çarpışın, sonuna kadar gidin. Heyecanlandırın bizi. Kavga ediyorsunuz da ne oluyor? Ucuz hesaplar, küçük hesaplar. Survivor dedin, mücadele yeridir. En iyisini olun. En iyisini yapmaya çalışın. Sen zaten iyi olursan, sahada, orada, parkurda mücadeleni verirsen, seni potaya atsalar bile bu potada orada karşılaşan insanları zaten yenersin. Kendine güvenen insan kimseyle münakaşaya girmez. Çatır çatır oynar. Karşında kırmızı takımda cengaverler var. Çok konuşacağına git onları yen. Gel öpeyim alnıma koyayım seni. Notlar mavi takım geç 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 girdi, tebrik ederim. Tıp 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 baktık, bunlara baktık. Bekleyip göreceğiz. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.